Merhaba.
Merhaba. Evet, şimdi de bugün akşam Ukrayna yemeği yapıyoruz. Bakalım doyacak mıyız, aç mı kalacağız? Bir saat önceden ıslanmış bulgur.
По-любому отправляться. Помидори тут є.
Bir miktar havuç. Her şeyi öğrettim. Buna bulaşık yıkamayı öğretemedim. Evet, bol bol deterjan kullan evladım. Biraz. Aferin. Bol bol deterjan kullanıyoruz. Biz Türkler böyleyiz. Evet, şimdi de soğan katıyoruz. Misafirlerim bugün de Ukrayna yemeği yapıyorlar. Ve malzemeleri için bir miktar havuç, 3 tane havuç, 2 tane soğan, daha önceden ısıtılmış bulgur gösterdim az önce. Kırmızı pul biber, artı bir de nane gerekli. Havuçlar doğrandı, soğan doğrandı. Burada da temizlik devam ediyor. Şimdi domatesler doğranıyor. Evet. <laughs> Parmakla yavrum. <laughs>
Burada falan.
Şimdi yağlar tavada kızdırılmaya başlandı. Bakalım ne olacak. Evet. Havuçlarla
Oh, okay.
neydi bu? Soğanlar kavruluyor ya da kızartılıyor. Neyse artık bir şey yaptı. Evet. İkinci aşamamız şimdi. Bulgurlarımız kavruluyor. Water.
Yeah.
Yes, yes.
After.
Sonra evet. Bu, havuç ve soğan. Evet. Evet, bu kısımda bizim bulaşıkçı delikanlının işleri. Lavaboyu tıkadı. Suyu taşırdı. Evi batırdı. Bu dağcı çocuk çok becerikli. Evet, şimdi hepsini karıştırdık. Soğanlarla, havuçlarla domatesleri karıştırdık. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Tuz ekledik. Suyu da arka planda kaynıyor. Evet. <laughs> Yeah.
Yeah.
What is this?
What? I don't know. <laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Suçlu. Yaramaz. <laughs> Devam evladım. Tek becerebildiği bu iş. Adam hepsine yetişiyor. Çalışkan, profesyonel. Ya bu... <laughs> What are you doing? <laughs>
Google.
No, no.
Google.
Turkish hiç.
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 Bravo. Bulgurların pişmesine yakın bir zamanda tereyağı kattık içine. Ama bunların olmazsa olmazı kırmızı biber ve naneymiş. Ama o da bende yok dokunduğu için. Ve bu da spesiyel bir şeymiş. Özel, doğaçlama. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Ben çekimlerime devam ediyorum. Dima çalışmaya devam ediyor. What are you doing?
Hiç.
<laughs> Hiç.
Hiç.
Evet, şimdi karıştırıyoruz. Yapmış olduğumuz soğan, domates, havuç karışımını Evet. Bulgur pilavının üzerine döktük. Sanırım bu bizim bildiğimiz bulgur çıktı ortaya. Bizim çocukların bile yaptığı bulgur bu. Bulgur pilavı. Birazdan sonucu göstereceğim. Evet. En son olarak maydanozumuzu da kattık. Güzel bir yemek ortaya çıktı. Şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Maydanozumuzu da katmış bulunuyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Pişirdin mi evladım? Are you doing?
Done?
What is this?
Bulgur.
Bulgur.
It's vegetables.
<laughs> Evet, nar ekşisi buldu. İçine bulgurun içine nar ekşisi katıyor. Bu çocuk delikanlı çok yaratıcı. Bu çocuk tam kafa. Okey. Sirke. Evet, delikanlı <laughs> bulaşığı da o yıkıyor. Bizim. Evet, delikanlı yıkıyor. Bu yarım bıraktı.
Dima, what are you doing? Cleaning. Cleaning. Kitchen.
<laughs> Evet efendim, yemeklerimiz geldi. Bulgur pilavı. Bulgur pilavı. Ukrayna stil. Evet, baklavalarımız da duruyor yalnız yanında. Ondan sonra onları yiyeceğiz. Onların hediyesi. Gelirken almışlar. Ukraynalılar Ruslara göre daha görgülü ve terbiyeli insanlar. Misafirliği biliyorlar. Ruslar asla bilmiyor. Direkt yemeği düşünüyorlar. Ruslar istemiyorsunuz. Thank you.
Thank you.
Evet, yemeğimiz hazır. Çatalımız ters döndü. Yemeklerimiz hazır. Neyse ki hazır almış olduğum fasulyem vardı paket halinde ve yoğurdum vardı. Yoksa bulgur pilavıyla akşam geçecekti. Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Son çektiğimiz yemek videosunun üzerinden 5 gün geçti. Ve mutfağımın hali. 5 gündür mutfağı kullanamıyorum. Nedeni ise lavabom tıkandı. Kapanma günlerine denk geldiği için usta bulamadım. Günlerce mutfağı kullanamıyorum. Her yer sular bastı.
Suyu emmesi için bezler bulmam gerekti. Hiç eski bezim de olmadığı için bütün tişörtleri, gömlekleri suyu silmek için kullandım. Bir bulgur pilavı bana nelere mal oldu. Evde de yazgı kalmadı. Hatta şöyle masaların altları, diğer taraflar. Zaten bu evyenin altına bakmak istemiyorum. Şu hale bakın. Adamın evini çürüttüm. Yeni bir eve çıkma zamanı geldi.